Herkese merhaba dostlarım, ben Göktuğ ve bugün sizlerle Open Broadcaster Software adlı uygulamadan nasıl masaüstü ve oyun videosunu çekeceğinizi göstereceğim. En başta bize gereken O B S adlı program. Google Chrome'a girelim. Ya internet biraz yavaş, çok pardon. Bu arada arkadaşlar e, yorumlar kısmından ilk on kişi ay, bana banner yapar mısın yazarsanız ilk on kişiye ee, neyse onu sonra yaparız, kanalımız daha biraz büyüsün. Açsın şunu. Ay kafam. Hadi. Ben dayanamayacağım böyle, ben dayanamıyorum. Arkadaşlar ee, arkadan Dying Light ve G T A beş indiriyor. G T A beş torrentten Dying Light'ta indi, şu an şey yapıyor işte, setup'ını kuruyor. Ee, yakın zamanda ben de sizi zaten hmm, torrent e, oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Yakın zamanda diyorum. Ee, hadi ikimizden biri açılsın. Şöyle geçeyim. Şuraya O B S indir yazalım. İlk çıkan şey e, siteye basacağız. Yani Open Broadcaster Software Download Index değil Download. Sonra dost ay dosya aklımda kaldı. Sitenin açılmasını bekleyeceğiz. Ee, hadi lütfen biraz hızlı ol. Buradan bilgisayarınızı seçeceksiniz. Windows mu, O S X mi, Linux mu? Şöyle multiplatform ve e, orijinal var. Neyse onu orijinal yapın. Versiyonu seçiyorsunuz. Ben Windows, Windows kullandığım için e, Windows deyip Download O B S'ye tıkladığımız an zaten O B S'yi indiriyor. Sonra kapatalım. Ben alttan linkini vereceğim zaten arkadaşlar. O B S'yi nasıl indireceğinizi.
Şimdi kurduk ama sizde böyle bir yer gelmeyecek. Nasıl bir yer gelecek? Beyaz olacak şu e, ekran. Sonra üstünde bilmem ne bilmem ne bilmem ne yazacak. Ee, bilmiyorum. Bir tane sahne oluşturuyorsunuz. Masaüstü ve oyun diye. Oyun videosu çekerken oyun, masaüstü videosu çekerken masaüstüne tıklıyorsunuz. Ve kaynaklar kısmına gelip sağ tıklıyorsunuz. Ekle deyip ekran yakalama. Yani masaüstü videosu, oyun yakalamada oyun videosu. Mesela diyelim ki ben oyun videosu çekeceğim. Oyun yakalama, tamam. Şuradan oyun. Ee, hangi oyunu çekecekse. Sonra gerisine karışmıyorum ve tamam deyip e, yanına tık atıyorum. Kaydetmeye başlat diyorum ve artık oyun videosu çekebilirim. Video, e, ekran videosu çekmek de aynı. Ekran yakalama, isim koy, e, şey ayarla, tamam de direkt. Böyle bir şey yok. İptal değil. Ben öyle yaptım. Bir de e, şurada mesela benim gibi abone olursan çok mutlu olacağım. Abone ol, bir oyun bir video yazıyor. O nasıl olacak arkadaşlar derseniz, yine kaynaklar kısmına girip sağ tıklayıp metin diyoruz. Buradan metinden mesela bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Abone. Abone yazın. Tamam yazın. Şuraya ne yazsın mesela? Abone ol video ay M E saygı. Öylesine yazdım. Tamam diyoruz ve artık şu abone olursan çok mutlu olacağım şeyin içine giriyor. Nasıl oradan çıkaracağım derseniz sahneyi düzenle ve onu oradan çıkartıyoruz. Bir yere koyuyoruz. Kaydet, ay sahneyi düzenleyi tekrar bastığımızda şey oluyor ama gözükmüyor orada. Nasıl ayarlayacağımı bilemedim. Neyse, bu kadar çok fazla şey olması bile fazla bence. Abone şey yap, videoyu sil, denem, denemeyi sil. Böyle kalsın. Mesela bunları da şuradan kaldırabiliyorsanız kaldırabiliyorsunuz. Video neymiş? Şunu aynen o da kalsın. Neyse. Şöyle arkadaşlar, e, videomuz bitmedi. Son bir şey daha göstereceğim. Ayarlar kısmına girip şu yukarıda ayarlar var. Hatta burada da ayarlar var. Ona girip e, tıklıyorsunuz. Sonra yayın ayarları diyorsunuz. Sonra mod var. Canlı yayın, sadece canlı yayın videosu. Sadece dosya çıkışı da sadece normal video. Ben normal video çekeceğim için Sadece dosya çıkışını işaretliyorum. Dosya yolu göz atayım. Ee, mesela ben desktop'a, yani masa üstüne kaydedeceğim. Nereye kaydetsin mesela? Mantıken video, O B S oyun, video ve mesela aynen kaydet. Ne diye kaydetsin ama e, O B S nasıl ay, ayar nasıl indirilir, nasıl ayarları yapılır diye kaydetsin mesela. Kaydet diyorsunuz ve uygula diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz ve artık orada işimiz bitmiştir. Arkadaşlar son bir şeyden bahsedeceğim. O B S ile ilgili değil, kanalla ilgili. Ee, kanalımda çok gereksiz bir video var. Kardeşim bakar mısın diye galiba. Bandicam adlı e, şeyden ay kolum kapalı. Bandicam adlı video programından ben video çekecektim. Crack yapacaktım arkadaşlar. Yani para ödemeden direkt crack yapacaktım. Olmadı. Dedim ki kar, e, bir videonun altına kardeşime bakar mısın dedim. E, tam direkt çocuğa da çok teşekkür ederim. Anında baktı. Ee, böyle anlattım sıkıntımı. An, ay, şöyle yap böyle yap dedi. Yine olmadı. Videosunu çekeyim mi dedim. Tamam dedi. Videosunu çektim. E, çocuk da Facebook'tan falan filan arkadaş değiliz. Direkt videonun altına yazdım. Kanalımdan attım. E, çocuk yine anlamadı. Ben de olmuştu falan filan dedi. Sonra mesajlaşmadık. E, o kadar. Kanalımda o gereksizliği de sileceğim zaten. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay ve e, abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın ve yorumlar kısmından eksiklerimi yazar, yazarsanız ve siz de neyin olmadığını yazarsanız çok mutlu olurum ve size e, yanıt vermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, bu videoda da bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.